Mira dayak yiyeceksin ama.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Brawl Stars'a giriyoruz.
90 uçak bende. Al. Primox yapacağız. Uçak bende Ecin.
Hı hı.
Atlıyorum. Sakın iptale basma.
Ha.
Ecin dayak yersin ha.
Şaka yapıyorum. Şu ateş şey ne?
Ne?
Şu doktorun bak. İşaretledim.
Ha, onlar yer gitme şeyleri. Adamları öldürme yeri.
Hı.
Hani Ecin hangarları merak ettim. Lootlayalım.
Tamam.
Bak iyi güçlenmemiz lazım. Yoksa şey olur.
Sen iyi oynayamıyorsun ki Ecin.
Tamam.
Gelsene Ece. Çabuk ol çabuk.
Ya.
Ben senin senden çok aldım. Bak ben benimki şey
Çünkü
Kötü oyun.
görüyor musun?
Kötü oyun çok arkadaşlar ya.
Allah Allah. Ben herkesin gözüküyor, tek sana gözükmüyor. Ver bana. Bak güzel oldu, gördün mü? Tek bir şey kaldı. Mira ayağımı kırdın zaten. Ayağım zaten şey. Onun yüzünden.
Dur.
Al.
Ha, o kadar ne
Hadi be.
Ece hadi çabuk
Hayır. Bu
Gol at.
lootlayalım.
ne lan?
Aferin bizim kardeşe.
Ece onda o büyük olduğu iyi. Sen oynayamıyordun normalde.
Arkadaşlar.
Hemen tabanca bul.
Ben oynayamıyorum.
Alınmıyor lan.
Çünkü kötü.
Ece beni bayıtacaksın.
DP.
Ece seni döveceğim.
Hayır,
Ece
Adam orada, adam
3x.
al beni.
orada. Lan top
Neredesin?
Gel.
aldım. Manyak.
Abi can abla.
Manyak ya. Gerçekten manyak bir şey görmedi.
Ece dürbünleri bana at.
Ne?
Gel buraya gel. Gel buraya.
Lan yanına geliyorum işte.
Sapık. Kapamadım. Gol attık oğlum.
Neredesin?
Gol atacak.
Ben kaç yılınızın tövbe tövbe.
Onu gol atmasına izin. Aha tamam.
Gel atayım gel.
Al dürbünü at. DP atsana bana DP.
Arkadaş.
Altıya attım.
Ya.
Tamam DP at.
DP.
Ya siz var ya.
Aha. Nerede?
Al silah bırakmadım. Bu silah ne lan?
Dur dur seni kurtaracağım.
Tabanca. Tabanca hiçbir şey yaramaz.
Al bak şunu molotofu al beni yak. Al molotofu al.
Nerede?
Ya zıkkım kimdi?
Bunu Can ablaya yaz.
Al. At beni at.
Yapıyorum.
Öleyim at.
Attım.
At. Ben öleceğim ben, tamam mı?
Ben yanıyorum.
Ecin.
Ya.
Ecin.
Ha.
Ece kitap.
Nerede?
Burada burada burada. Düşüyorum al. Ecin beni kurtar beni kurtar beni kurtar beni kurtar. Kiti bana at ben sana vuracağım. Kiti bana at. Hemen kurtar beni at. Kiti beni at. Kiti bana at kiti.
Tablet.
Kiti bana at.
Tamam bir tane kaldı gel. Yüklüyorum hemen.
Lan bir silah vereceksin.
Ya burası. Bütün bu evlere gir çabuk evlere gir. Adamlar var burada.
Tamam.
Hı hı. Son bir defa kurtaracağım beni.
Ben bu eve giriyorum. Artık eldiven takarsan bana çarpmaz.
Gir gir gir.
İşte bu şekilde. Ya benim içimde çok bug var ya.
Aynen. İnternet bağladık ya. Olabilir Ecin öyle.
Ben evde şeyleri alacağım.
Ben öyle kötü.
Ya şu tabancayı bir at ya.
Bekle sana silah bulacağım.
Lan gol attık.
Adam yanına.
<laughs>
Sıçtım.
Ecin.
Aa, hayır öldüm.
Ölmedin. Bana doğru gel. Gördüm onu. Bana doğru gel.
Ya ne bana bana. Sıçtım.
Ecin bot.
Öldüm lan.
Bak.
Öldürdü. Kit yok kit. Mermi de yok bırak.
Ecin botu silah al.
Seni öldürürüm.
Ecin bomba at, bul. Beni kurtar sonra. Sonra öleceğiz tamam mı? Oyundan çıkacağız. Son bir tane kurtarman kaldı.
Uçun.
Bir leş benim oldu.
Bu ne bağ ya?
Tamam. Ecin al bomba. Al beni öldür. Bayit.
Ben atıyorum.
Bayit bayit. Son bir tane kaldı.
Bekle. Kaç abla. Kaç. Attım orada orada. Heh. Onu gördüm.
Sakın ölmezsem iyidir. Ecin beni al. Kitin var mı?
Yok.
Aferin.
Sen al.
Kitim yok benim.
Lan!
Al bunun pompalı mermisini attım.
Bekle. Alayım.
Pompalı mermisi kalmadı bende. Lan.
Zaten orada mermi yok.
Lan. Ece loot yap çabuk. Gel.
Aa tamam, oyun kasmıyor.
Loot mu?
Oyun kasmadan
Loot ne?
Gel gel gel.
kasıyor.
Ece loot yap. Loot loot.
Öyle kötü kasıyor ki.
Loot'u ben bilmiyorum.
Ece silah bul diyorum.
He.
Ece sen PUBG bugün sil.
Niye?
Sen yine böyle şey yapıyorsun.
Ben Mira oynuyorum. Ha, ben çok oynuyorum.
Miran.
Ya kaybediyoruz ya.
PUBG sil. Bak kaç defa şey yaptık.
Benden almaz. Aa,
Ece çabuk ol.
Tamam. Gel. Sis bombası var.
Ece nereden geleyim ya?
Sis bombası almışlar var.
Ece yok orada. Ben silahları buldum çünkü.
Ben daha bir şey bulamadım.
Gel Buldum sana Uzi.
Çanta Uzi.
Hı hı.
İyidir. İşaretle ben geliyorum.
Marketten Uzi'nin
Bende bayağı sargı bezi var.
mermisini aldım.
Aa yan dürbün de var bende. Cana o bayağı. Ben işaretledim. Geliyorum. Tamam tamam.
Çabuk ol.
Koşabildiğim kadar koşuyorum.
Mermi aldım sana Uzi'nin.
Bak şurada DP var.
Ağrı kesici. Ece ağrı kesici var mı?
Ha?
Ağrı kesici.
Bakayım dur.
Ağrı kesici varsa kullan.
Yok.
Bana ver.
Enerji içeceği bir de sargı bezi var.
Tamam tamam. Boş ver sargı. Ağrı konu görevim var.
Uzi'nin mermisi yok.
Bende. Al gel.
Ver lan.
Al gel.
Neredesin?
Çantaya.
Çantamız var. Hani çanta?
3.
Tamam gelip alıyorum.
Gol attım.
Aldım.
Oğlum lan. Gol ya. Sonunda gol.
Cana basayım dur.
Bas Ece. Beni takip etmesen dur.
Yanıma fark etmedi.
Silah bul ya.
Tamam.
Tamam. Tamam İsa. Bu kadar canla oynayacağım.
Benim silahım yok neden? Doğru düzgün silahım yok hele.
Ben bu silahla almayacağım.
Lan. Gol. Oğlum ne diyorsun?
Heh, silahım.
Gol attım be. Teşekkürler.
Yanla olduğun yerde dursana be.
Ece loot yapman gerekiyor. Bak orada dur.
Arkadaşlar.
Red zone var.
Sonunda gol ya.
Red zone'a düşme tamam mı?
Rezon mu?
Hı hı.
Rezon ne? Bu ne ya?
Arkadaşlar.
Atlanmıyor. Lan atlasa.
Ekran çok kötü ya.
Tövbe tövbe sayın.
Tu abla. Kırmızı şey dedim, bombalar sana.
Allah eve girelim.
Ecim bombalar sana gelebilir. Kafana düşebilir. Banktan uçuyor bunlar. Dikkat et bak. İkimizde de bank var.
Bu tip ne ya?
Bir bomba düşerse var ya puf diye ölürüz. Çabuk lootla.
Koş.
Tek halim oyna. Oraları ben lootladım.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe tövbe. Tövbe bismillah.
Ne oluyor?
Ben bunu oynamayacağım.
Ne olmuş ne?
İkide bir adam önüme çıkıyor.
Arkadaşlar.
Nasıl sen?
Neden bak PUBG'nin iyi film biliyor musun?
Oo.
PUBG sizi